Bir hafta boyunca akşam yemeğine bize davetlisiniz. Tam bir hafta boyunca çok şanslısınız, dinleneceksiniz.
Siniz. Siniz.
Sınırsız yemek, çay ve sevgi hizmetimiz mevcuttur. Pazartesi gününün menüsü ama ben videoyu bir tık geç paylaşacağım.
Cam.
Menümüzde islim kebabı, pirinç pilavı ve salatamız mevcut.
Cut.
Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum ve tariflere geçiyorum.
Nefis
Nefis yemek tariflerindeki islim kebabı tarifini yaptım.
ben.
Malzemeleri birebir ölçüde kullanmadım. İki kişiliğe kendim uyarladım. Uzun soluklu yemek yaptıkça, yani mutfakta uzun soluklu vakit geçirdikçe artık ölçüleri kendinize göre ayarlayabiliyormuşsunuz.
Uzun.
Bunu anladım. Dolapta çürümeye yüz tutmuş patlıcanlarımız vardı. Dedim ki onları değerlendireyim, çöpe gitmesin.
Ner.
Bozulmaya yakın sebzeleri ben bir şekilde değerlendiririm ve bunu yapmaktan çok keyif alıyorum gerçekten.
Yaptım.
Yaptığım yemekler, tatlılar çok beğeniliyor. Etrafımdaki sevdiklerime zaten denettiriyorum ve herkes çok seviyor. Burada defalarca kez paylaştım.
Tım.
Sadece şöyle bir problem var. İzlerken görüyorsunuz muhakkak siz de ama nezaketinizden dolayı eleştirmiyorsunuz, farkındayım.
Şekim.
Şekilcilik, sunumculuk pek bende yok. Sadece çok lezzetli yapabiliyorum, o kadar. Bu konuda hiç eleştirilmemiş olmama çok şaşırıyorum zaten. Ama sizlerin de ince detayları önemsediğini fark ediyorum.
Ten.
Özellikle hijyen konusunda beni çok takdir ediyorsunuz. Çok temiz buluyorsunuz. Her bir yorumu, mesajı okuyup yanıtlayabilmem gerçekten mümkün değil.
Her.
Ama okuyabildiklerimden anladığım kadarıyla beni çok sevdiniz. Bu sevgi karşılıksız değil, farkındasınızdır umarım.
Nez.
Ben de zaten devamlı olarak yorum yazanları, mesaj atanları hiç yanıtsız bırakmıyorum. Ben de elimden geldiğince sizi mutlu etmeye çalışıyorum.
Rum.
Sizleri motive etmeye çalışıyorum. Küçük tavalarda pilav yapıyorum ben böyle.
Küçük.
İki kişi için yeterli oluyor. Hatta bir tık fazla bile olabiliyor.
Yo.
Yemeğimin son hali bu şekildeydi. Dedim ya, sunum yok bende pek fazla, olabildiği kadar yapmaya çalıştım. Bu tabağı da komşumun kızı için hazırladım.
Butım.
Yemeklerimi çok seviyor çünkü ona götürüyorum.
Yine.
Herkesten tam puan aldığıma göre günü bu şekilde kapatıyorum.